Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bildiğimiz kadarıyla Mehdi Aleyhisselam'a da ellerinden geldiği kadar kötülük yapıyorlar bu büyülerle. Ve büyülerin peygamberler üzerinde de denendiğini biliyoruz. Hz. Peygamber Efendimiz'e de denemişler. Tabi bu büyü meselesi kötüdür. Herkes biliyor. Yapan da yaptıran da aynı cezayı alacak. Allah lanetlemiştir. Ama en büyük büyüleri Mehdi Aleyhisselam üzerine yapıyorlar. Bunu bilelim. Ve Mehmet Hoca'ya bırakayım. Hocam şimdi bu büyülerden korunma amacıyla ne yapılabilir? İşte bu Mehdi Aleyhisselam'a yapılan büyük büyüler var. Çok tehlikeli büyüler. Bu cinler tarafından yapılan büyülerden bahsediyorum. Ha.
Şimdi Çetin, biraz da akıllı olmamız lazım. Yüce Allah'ın yanında en makbul olan bir insan kimdir? Takvalı olandır. Ha. İmanı nurlu olan, takvalı olan bir İslam, mümin olan kişidir.
Evet, hocanın bir tane sigarasını kaçıracağım.
Evet.
Evet hocam.
İmanı kuvveti olan bir mümin kardeşimiz Allah'ın kalesindedir. Hiçbir büyü onu etkilemez. Hadislerde diyorlar ki işte cinler, işte Muhammed Mehdi'ye sihir yapacaklar.
Ama yaparlar.
Onlar zahir ilimlerdir.
Koruma altında.
Zahir ilimlerdir. Kendi açılarında o ilmi hangi hadisten kim kimden almışsa bellidir. Muaviye'den sonra Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri değiştirildi Çetin.
Tamam, şimdi bu büyü meseleleri peygamberlere yapılmış.
Yani şimdi Peygamberimiz hayatındayken olabilir ama Peygamberimizin yardımcısı da Cebrail melekler vardı, ona bir şey yapılmadı.
Korundu.
Tabii ama şimdi biz Muaviye'nin sonra Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri değiştirildiği için arada devam ediyorlar bazı yerlerde. Diyorlar ki Mehdi'ye de sihir yapacaklar.
Yapıyorlar hocam zaten.
Ya şimdi kaç çeşit Mehdi var biliyor musun? Ha, Mehdi'leri konuşalım. Kimisi kendisini hidayet etmek için
Hocam onu biliyoruz. Şimdi bu büyü konusuna girelim. Büyülerin yapanlar.
tamam. O Mehdi hakkında mesela çok sahte Mehdi'ler piyasada kaçtılar.
Onu demiyorum.
Onu Mehdi yapmak istediler.
Şimdi cinler, cin aleminden de yapılan büyüler var. Ben bunu biliyorum. Hani bana anlatanlar var.
Ya şimdi cin aleminde
Büyü yapanlar var.
büyü yapanlar kendi aralarında büyü yapamazlar.
Diyorlar ki artık insanlar yapmıyor, cinler yapıyor.
Hayır, hayır, öyle bir yöntem yok.
Bir adamdır, muska yapıyor, cini var, cini musallat ediyor ve büyü yaptırıyor.
Peki Harut Marut'un yaptığı şey neydi?
Ya şimdi Harut Marut da ayrı meseledir. Ayrı Marut sihir öğretti insanlara. Sihir ayrıdır, büyü ayrıdır.
Tamam.
Yani insanların içine karışıklık olması için bildikleri yani fenni bazı hareketleri insanlara öğrettiler.
Tamam, Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, eşlerin arasını bozmak için bir.
Büyü bir kelimedir. Sihir ayrıdır, büyü bir kelimedir. O sihir yaptığı insanların arasında, insanların arasına nifak koydular.
Peki bu Türkiye'deki büyücülerin sayısı artmış mı, ne yapıyor?
Ya işte o büyücüler de onların da cinleri var. İşte onlar cinlerini musallat ettiriyorlar kişilere.
Yine cinler işin içindedir.
Cinler kendi aralarında kendileri için büyü yapmazlar.
Yok, insanlara.
Bir insana, insanlara bağlı olduğu için insanlara bağlı, kişi hangi kişiye bağlıysa o kişiyi dinler.
Tamam, o zaman insanlara yapabilir. Mesela diyelim ki kötü insanlar varsa, cinleri varsa Mehdi Aleyhisselam'ı bulup yapar yani.
Ha. Ha, yani cinler kendi aralarında insana büyü yapamazlar kendi.
İnsanlar yapıyor, cinlere havale ediyor.
Ha, o kötü insanların adamları var. Ha, öyle söyle. Onlar kendi
Tamam işte diyorum ki Mehdi Aleyhisselam'ı eğer ki ona
yapamazlar. Benim bildiğim Kaim Muhammed Mehdi Allah tarafından koruluyor. Hiç kimse ona büyü yapamaz. Ha, sahte Mehdi olabilir. Ona büyü yaparlar. Onu etkilerler. Olabilir. Onu oyuna getirebilirler. Olabilir. Sahte Mehdi her oyun onun arkasında yapılır. Ama gerçek Kaim Muhammed Mehdi hiçbir cin ona musallat edemez, hiçbir büyü ona baş edemez. Hadi. Ya çünkü Allah Teala
baş edemez ayrı konu, yapılır ayrı konu.
yapılmaz, yapılmaz. Gerçek Muhammed Mehdi'ye ya o zaman o ayrıdır.
Peki Peygamber Efendimiz'e yapılan büyü neydi?
Bak Peygamberimiz zamanında Cebrail onu korudu. Bak yine de etkili olmadı o büyü.
Tamam. Tamam, etkili olup olmaması değil.
Ya şimdi tamam yapması da boştur yani.
Yapılır.
İşte korunan Kaim Muhammed Mehdi'ye bile korunacak.
Tamam, ben diyorum ki büyü yapılıyor ama büyü etkisi hale geliyor.
Ya işte etkisini gösteremiyor ha.
Ben onu anlatıyorum zaten. Ben onu anlatıyorum.
Bu evet.
Yapılıyor diyorum ya.
Çoğu metafizikler onun yerini arıyorlar. Bak şimdi Ayasofya'da metafizikler var. Evet. Şimdi Sultan Eyüp'te de metafizikler var. Rahmani metafiziklere soruyorlar. Kaim Muhammed Mehdi nerededir? Soruyorlar. Ayasofya'da sordular. Ayasofya'nın içindeki metafiziklere de sordular. Başka yerdeki metafiziklere de sordular. İnsanlar onlara sordular haber almak için.
Kaim Muhammed Mehdi'nin yerini sordular. Hepsi de ne dediler biliyor musun? Melekler onun yerini gizlemişler, kimse bilmiyor. Bak metafizikler insanlara bilgiyi verdi. Böyle söylediler. E bak.
O zaman
Çünkü metafizikler meleklerden çok korkuyorlar ha. Ha.
Hazreti Mehdi'nin perdeleme olayı metafizik alem de onu tanıyamıyor.
Ha. Ya işte mesele bu ha.
Onu anlıyor. Ama yaparlar yine.
Ona büyü de yapamazlar. Çetin şimdi Allah ile bir karar almış ha. Artık örtülüdür ha. 70 perdeyle örtülüdür. Bilmiyorlar nerede.
O zaman şüphelendikleri Mehdi'lere yaparlar.
Ha. Bu zahirde çıkanlara yaparlar.
Tam şüpheli olanlara.
Onlar tabii onlar da hakiki olup olmadığını bilmiyorlar. Onlar da işte kişi ona büyü yapıyor.
Hani ihtimal dahilinde bu Mehdi olabilir ihtimali varsa yaparlar.
Ha, ha. İhtimali yoksa da yaparlar.
İhtimali yoksa da yaparlar.
Tabii musallat ettirirler adamı, ortada kaybettirirler gider ha. Deli ederler, divane ederler, onu şey yaparlar. Ortada yok ederler, kaybolurlar.
O zaman bu da normalde kendi Mehdi zannedenler de tehlike altındadır.
Tehlike altındadır. Onlar da cinlerin etkisi altına girebilirler yani. Yani büyünün altına da girebilirler. Yani öyle kolay değil.
Yani onun için korumak için ne yapılabilir hocam?
Ya günah kazanır adam, kendini korumak için Allah onu korumaya almaz ki. Hiçbir ayette ona yaramaz ki. Adam günah işlemiş, sahtede demiş ki ben Mehdi'yim.
O mesela Mehdi değil. Şu, mesela kişi dememiş Mehdi ama kişiler şüphelenip yapsalar.
<coughs> Eğer şüphelenirse, salih bir insansa arar, bulur, tövbe eder, yapmış olduğu günahlardan.
Bazı insanlar var ki demiyor ben Mehdi'yim, iddiası da yok ama belki de ona şüphelenebilirler, yapabilirler.
O da salih bir insana denk gelirse onun büyüsü bozulur. Çeşit çeşit büyüler var. En tehlikeli kabaladır.
Yine Allah onları koruyamaz mı yani meleklerle? O bozulur mu?
Ya şimdi Allah işi ayrıdır. Bak Yüce Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de demiş: İnne haza Kur'ane yahli lilleti hiye akvem. Kur'an'ın yolunda ayrılmışız biz. Kötü yollara girmişiz. Allah bazı insanları dergahından atmış. Çetin. Yine de tövbe ederse, geri dönerse Allah'ın tövbe kapısı çoktur. Ve iyi bir mümine rast gelirse onun üzerindeki büyü bozulur.
Hocam şimdi böyle bir soru, bu konuyla alakası yok ama kısa bir şey anlatacağım.
He. Evet.
Bu ya batın ismi Azam, yani Esma-ül Hüsna'da ya batın kelimesini bir insan bunu çok zikrederse ne olur?
He. He. Ya bak şimdi ya batın kime diyor?
Peki öyle bir şey derse ne olur?
Allah bulak olur.
İyi olmaz.
Olur.
Ya Fetah dese,
O da Allah bulak olur.
ya Kerim dese, hani Allah'ın isimlerini kullanamaz mı?
İzinsiz yapılmaz. Allah'ın isimleri değil bunlar. Bir adamın ismi de Fetah var.
Yok Yok, Kur'an'da
Ya şimdi buna sıfatı sıfat, Allah'ın sıfatları isim değil.
İsmi Esma-ül Hüsna okumak yanlış bir şey mi?
Esma-ül Hüsna okursun ama devamlı virt haline getiremezsin.
Bunu tefekkür mü etmek lazım? Allah'ı.
Ya bir sefer Esma-ül Hüsna okumuşsun bilmem ne, o hayırdır sevaptır ama virt haline getirirsen, günde sayılarca okursan, sen hangi fetahtan söz ediyorsun? Batında her şey takip edilir. Kime diyorsun? İnsanların içinde de fetah var. Ya budur. Dikkat etmemiz gerek. Değerli kardeşlerim, esmalar ayrıdır, esmalar sıfattır. Yüce Allah'ın dünyada bir tek ismi var. Allah. Bu.
Kimisi de Allah diyor.
Evet, eliftir, doğrudur. Allah, yumuşatıcı e. Kimisi de Allah diyor.
Peki onu değiştirmek bir
Ha bak, elif kullanıyor, Allah der. Elif'in çıktığı telaffuzu yapar. Allah.
Peki hangisi daha doğru olandır?
Ya elif'in çıktığı telaffuz daha iyidir tabi. Allah.
Allah.
Ama Allah biraz kalınlaştırıyor. Ama Allah'ın yanında gene makbuldur. Allah niyete bakar. Niyetimiz hayırlıysa akıbetimiz de hayırdır. Bu.
Peki biz Allah diyebiliyoruz da Allah da diyebiliriz. Yani dilimiz dönüyor.
Yüce Allahu Teala telaffuz hakkında nizam önemli değil. Allah Teala buyurmuş. Men kane lillah kane lehu lillah. Kimin kalbi benim içinse ben de onun için. Bu. Bana dememiş ilimle bana gelin. Kalp, sevgi. Ya. Onun için fetah birisi ya fetah derse Allah bula olur. Gayde gelen celb olan cinler de gelecek diyecek bu hangi fetahı çağırıyor? 100 tane insanın adı fetah olan kişiler var.
Yani kişi de kendi tefekküründe Allah'ı düşünerek yaparsa ne olur?
Ya olmuyor, olmuyor. Ha, zikre virt haline getirdin mi olmaz. Böyle bir halde olan kardeşlerimiz çıksın, yanılma içindedirler.
Bazıları diyor ki işte 100.000 tane okursan sen günahların affolur.
Onlar yanıltıyorlar, yanlıştır, ben karşıyım, yapmasınlar.
100 tane oku.
Çok, çok böyle yapanların başına deli oldular. Başlarına cinler musallat oldu.
O zaman azar azar okusunlar, az okusunlar.
Değil, değil. Ben onların okumalarına Allah ismini okusunlar.
Niye Fetah?
Sadece Allah.
Tabi Allah'ın tek bir ismi zahir var. Allah, ya Allah okusunlar. Niye Fetah? Milyonlarca insanın ismi Fetah var. Hangi Fetah?
Abdülfettah demesi lazım.
Abdül de Abdülfetah da demesi günahtır. Hangi Fetah Allah'tır?
O zaman Abdülkerim var, Abdullah var.
Ya şimdi bak.
Allah'ın kulu demek.
Ya şimdi Abdülkerim. Kerim insan da var.
Hani Kerim,
Ya bizim bazı telaffuzlarımız çok derinde değil ha.
hocam özellikle peygamber ismi taşıyan insanlar.
Şimdi peygamberimizin ismi niye Muhammed'dir? Niye Mustafa'dır diğer ismi? He? Niye Allah'ın sıfatı peygamberimizin isminde yok? Niye Peygamber Efendimizin ismi de Ahmet'e de biraz benzer? Bak Muhammed, Ahmet.
Tamam, o zaman Esma Hüsna'nın isimlerini çocuğa vermemek lazım.
Ya o işte yanlış yapıldı. İnsanlara özel isimler ayrıdır. Hadi bakalım. Esma-ül Hüsna'da Kerim Allah'ın sıfatı var. Milyonlarca Kerim adında olan insanlar da var. Hadi bakalım ben batında zikrediyorum 1000 defa, 100 defa, her gün, her gün, her gün ya Kerim diyorum. Ben kimi çağırıyorum? Batında işte Allah hesap sorar. Yüce Allah-u Teala buyurmuş ulul elbab, böyle derinden öyle düşünün, tefekkür edin. Abdülkerim kimin? Hani bazı şeylerde yanlış yapılmışız ya, yapmışlar. Önce de yapılmış. Bak mesela İsa Aleyhisselam'ın ismi niye İsa'dır? He? Bak, Yusuf, bak, Yunus, bak, İbrahim, bak. Neden insanların ismi onlara takılıdır? İshak, İsmail, Adem, Şit, İdris, Hud, Salih, Nuh, İbrahim, Lut. Sonra ne geliyor? İsmail, İshak. Evet. Sonra Yakup, Şuayb, Musa. Geliyor, geliyor Yunus'a.
İlyasa, Zülküf,
Ya Eyüp. Ondan sonra hangisine geliyor?
İdris,
Uzeyir. Hangisine geliyor? Ondan sonra böyle secde devam ediyor, geliyor, geliyor, geliyor.
Yahya,
Nebi Süleyman. Bak Nebi Davud, Nebi Süleyman. Geliyor, takip zinciri takip ediyor, geliyor, geliyor, geliyor.
Zekeriya, Yahya.
En son kime geliyor? İlyas, Elyasa, Zekeriya, Yahya, İsa. Sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peki bunlarda bir Allah'ın sıfatı var mıdır? Yok.
Allah kerimdir. Allah insan kulunun kısmetini verendir. İkram edendir demek. Yaptırandır. Abdülvahhab bak. Vahhab Allah'ın sıfatıdır. Gayipte Allah kuluna kısmet de verir. Vahhab. 99 sıfattan biri. Mukaddim. Ya mukaddim Allah. Ente Rabbi.
Hocam çokça ayet zikretmek, Esma-ül Hüsna zikretmek onları büyüye de açık hale getirir mi?
Ya insan kendine büyü yapıyor ya.
Öyle bir şey mi var?
Tabi ben şu anda bu Diyarbakır'da kaç tane Kerim adında İslam var?
Binlerce var.
Birisi kötü amel yapıyor. Birisi kötü insandır. Allah isminde başka bir zikir tanımıyorum. Hepimiz Allah'ın abdiyiz kardeşim. Muaviye'den sonra Yüce Allah'ın sıfatları da insanlara taktılar.
Hani çokça okumak insanları savunmasız durma mı sürüyor?
Ya okumak var. Bilinçli okumak var, bilinçsiz okumak var ve yönlendirilmiş okumalar hepsi cahiliyetten geliyor.
Bazı hadisler diyor ki bu kadar okursan bütün günahların affolur. O zaman adam okumaz bırakmaz.
Ya o zaman demek ki ben hayır yapmayayım, öyle mi? Bütün günahlarım mahvoldu, hadi ben has bir mümin oldum.
Şimdi
O zaman ben günah yapmayayım ve ondan sonra hayır da yapmayayım.
diyor ki bu kadar okursan cennete gidersin.
O zaman demek ki yanılmadır. Ben bunu okudum, hadi cennete gideceğim, başka ihtiyacım kalmadı.
Diyor ki bu kadar okursan zengin olursun.
Bunlar hepsi şirktir. Şirk! İnsanların beyniyle oynuyorlar, maneviyatıyla oynuyorlar. Öyle bir durum yok. Hangi peygamber, hangi nebi mağaraya girip de Allah'ı zikretti?
Peygamberin hayatında böyle bir şey yok. Bu kadar okuyun, bu kadar gelsin, bu kadar okuyun, bu kadar gelsin.
Ya burası bak, sıdkıl yakin,
Hatta Peygamberimiz demiş ki aşırı gitmeyin.
aklı selim ve temiz dil ve temiz ruh. İman-ı nur, iman-ı kamil olmalı. Bu kadar basit ya. Hadi ben bir tane imam bunu demiş, bir imam bunu demiş, bir imam demiş. Ya boş ver, ameli salih salih. Ben 100.000 defa da Allah'ın ismini okursam, eğer adam bana dese ki sen cennete gideceksen, ben o adamın deyimiyle okusam cennete gideceğim diye bir mana yok. Amel işleyeceksin, mert olacaksın kardeşim. Yoksulları koruyacaksın. Merhamet yapacaksın. Kazandığının bir payını fakirlere vereceksin. Allah'ın istediği emirleri yerine getireceksin.
Hadi hocam.
İcraat etmek lazım. Kelimelerle kolay değil.
Son bir şey diyelim. Bu büyü yapanların cezası nedir?
Evet. Allah kardeşim, Allah korusun. Büyü yapanlar şeytana tapmışlardır ve şeytana uymuşlardır. Onların yeri de şeytanın yeridir. Bu kadar basit.
Evet hocam.
Evet.
Allah razı olsun hocam.
Sağ ol.
Teşekkürler.